Evet değerli dostlar, bugün yine güzel bir arıcılıkla ilgili yapmış olduğumuz aleti paylaşmak istiyoruz. E, tüm arıcı dostlarımızın çok fazla e, maliyetli, e, para tutmayan şeylere çok fazla maliyet harcamamaları için, kendilerinin yapabileceklerini gösterebilmemiz için yapmış olduğumuz e, oksalik asit buharlaştırma aparatı. Şimdi yurt dışında ben başka sitelerde iz-, inceledim, izledim. Ee, Türkiye'de yapılanları izledim. İkisini bir araya getirip ne yapabiliriz diye düşündük. Genel olarak e, herkesin evinde yapmaya çalıştığı bir cihaz. Yani Türkiye'de şu an e, şeyli satılan, e, nasıl diyeyim size, tüple ısıtılan, gazla ısıtılan, e, satılanların iki bin beş yüz ile dört bin T L arası değiştiği e, bil-, görünüyor internette alışveriş sitelerinde. E, yurt dışında elektriklilerine baktım. Elektrikliyle çalışan, işte on iki voltla çalışanlar var, on sekiz voltla çalışanlar var. İşte euro bazında T L'ye vurduğumuzda on bir bin T L, on iki bin T L gibi rakamlara e, varıyor. Biz de nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye düşündük. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir e, alet yaptık. Şimdi şöyle bir alet. Önce aletimizi parçalayalım. Şu aletimizin bir de şu yönden gösterelim. Şöyle hurda metallerden yaptık bunu. Ee, şu görmüş olduğunuz bilgisayarın içinde benim bozulan bir bilgisayarımın fanı vardı. Onu, e, bu fanı kullandım. Ee, internetten almaya çalışırsanız da kırk beş T L gibi bir sıfırının, e, fiyatı var. Salyangoz fan diye geçiyor. Mini salyangoz fan. Şu görmüş olduğunuz çaydanlık sapı. <laughs> Evde bozulan, e, kırılan bir çaydanlığınız veya kullanılmayan atıl bir çaydanlığınız varsa onun sapını kullandık. Şurada da vidayla sökülüp takılabiliyor. Güzel, pratik. Şu, e, toggle switch diye geçiyor. Yani şöyle yukarı aşağı anahtarlama yapıyor. E, devreyi çalıştırıyor. Bu üç bölü dört inç boru vanası. Şöyle küresel vana diye geçiyor. Şöyle, yani şöyle de gösterebilirim. Şu şekilde açıp içine oksalik asit doldurup bu şekilde kapatıyoruz. Yani çalışma mantığı çok basit. Şu kabloyu takmadım. Ee, şurada da gördüğünüz gibi, e, araçlarda bulunan, dizel araçlarda bulunan kızdırma bujisi. Bu şu gördüğünüz uç noktası kor gibi kıpkırmızı oluyor on iki voltla. bir saatte altı amper harcıyor. Yani, e, bir saatte altı amperlik bir aküyle, e, aküyü bitirebiliyor. O şekilde hesaplamasını yapabilirsiniz. Şöyle yerine takayım.
Yerine takayım. Ee, görmüş olduğunuz şu boru, şu boru bakır boru. Bizim iş yerinde e, klima şeyleri, atıl klimalar vardı. Söküp atmışlar, hurdaya verecekler. Oralardan kestim. E, bakır boru kullanmamızın sebebi de e, çabuk ısınması. İşimizi daha da kolaylaştırıyor. Yani e, aküden, zamandan biraz daha tasarruf etmiş oluyoruz. Yani aslında şuraya da artı ucunu bağlıyoruz aküden gelen. Bakalım. Evet. Cihazımızın görüntüsü bu şekilde. Ee, ucundan zaten oksalik asit çıkması yapıyor. Ee, çaydanlık sapından yaptığımız, buradan da e, artı eksi şeklinde on iki volta bağlıyoruz. Ee, kovanın içine sokup yukarıdan oksalik asiti döküp üç, üç buçuk dakika gibi bir sürede üç gram, dört gramdan daha fazla, pardon ben beş ya da altı gram denedim. Ee, tamamen güzelce buharlaştırıp bitiyor. Ee, şu şurasını bir tane hurdada bir demir parçası vardı. Herhangi bir demir parçası alıp e, şuradan kaynattırdık. Bu da doğalgaz e, borularını tutturmak için trifonlu kelepçe. Buna adapte ettik. Yani kullanımı o kadar rahat oldu ki benim için. E, müthiş bir alet oldu. Çok rahat. Yani şu an e, internette bunlara bakarsanız satış fiyatları en az beş bin altı bin. Ya arkadaşlar değmez. Bakın ben şu bakır boruları nasıl kaynattınız diye sorarsan, bu da bizim iş yerinde klimacı arkadaşlar var yine. Klimacı arkadaşların oksijen kaynağına bakır boruya kaynak yapıyorlar. Herhangi bir sanayide bunu bulabilirsiniz. Yani çok elektrik bilgisi gerektiren de bir durum yok. Anahtar, e, fanın bağlantısı. Anahtarı aç, açtığınız zaman e, devreye giriyor, fan üflüyor. İçerisi hazne ısınıyor. E, kapattığınız zaman her şey duruyor. Zaten e, ortalama ve üç dört dakikada bir kovanı e, şey yapabiliyorsunuz, dumanlayabiliyorsunuz. E, senede bir defa kullanıyorsunuz. Şimdi şöyle anlatayım size. Videom biraz uzun olacak ama e, yani detayları öğrenmeniz için söylüyorum. Şimdi şu şekilde buradan her şey çıkarılabilir. Önceliğimiz her şey çıkarılabilir, değiştirilebilir yaptık. Neden diye soruyorsunuz. Şimdi değiştirilebilir yapmamızın sebebi şöyle. Önce bu e, kızdırma bujisinden başlayalım. Kızdırma bujisini şöyle yaptık. Bu şekilde kablomuzu aldık. Bu şekilde söktük. Kızdırma bujisi arızalanabilir. Arızalanabildiği için e, Yenisini takmak için, yani hastanede hangi ustaya giderseniz gidin bu bujilerden size ücretsiz verir. Çünkü bunlar takım olarak satılıyor. Bir tanesi çalışmıyorsa dördü birden değişiyor. Çalışanlara atıyorlar. Bunu bu şekilde değiştirebiliyoruz. Üst vanayı sökmeyeceğim şimdi. Contayla sıktım. Üst vananın, küresel vananın aç kapa ucu bozulabilir zamanla. Duman kaçışı yapabilir. O yüzden bunu da buradan sökebiliyoruz. Burada yivli yaptık e, tornada bakır şeyin ucunu. Şöyle fişli on iki volt fanımız da arızalanabilir. Onu da değiştirebiliyoruz. Şuradaki vidadan bu sapı da buradan ayırabiliyoruz tamamen. Ee, buradaki switch de arızalanabilir. Şurada kendisine kapak yaptık. Buradan kapağı açıp onarımını yapıp tekrar kapatabiliriz. Gayet sağlam, dayanıklı bir ürün oldu. Şu kısmın, şu kısmın şöyle göstereyim. İçini soracak olursanız şöyle göstereyim. Buji buraya bu şekilde giriyor. Görüldüğü üzere. Ee, tam şu noktada, şu noktada gördüğünüz üzere e, çok güzel yalıtımı yapılmış, izolesi yapılmış, kesinlikle duman kaçağı vermeyen. Yani şu bujinin yivlerini bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yivli ya. Yivlerine uygun bir vida aldık. Vidanın köşeli vida olduğu için vidanın üstünü tornada düzeltip bu yuvarlığa göre adapte ettik. Yani buradan bu şekilde girdiği zaman direkt vidalı şekilde yerine oturuyor. Daha sonra şöyle gösterelim. Şuraya, şu kısma, yani vida e, şey e, bujimiz, kızdırma bujimiz sadece şu parmağımla ucunla gösterdiğim kısım ısınıyor. Diğer kısımları ısınmıyor. Tam şurada kertiği olduğu için buraya bir tane bunun ağzına göre pul üstten e, taktık. Bunun yani şu noktada, şu noktada bir tane pulumuz var. E, bu da şey haznesi. Oksalik asitin bujinin, şöyle gösterelim. Bujinin alt kısımlara, yani şu kısımlara Oksalik asitin dökülmemesi için bir hazne oluşturduk. Yani şöyle düşünün, şu arada yanma odamız var bizim. Şu arada, tam şu arada yanma odamız var. Burası yanma odası diye geçiyor. Isınan kısım burası zaten. E, bütün işlem şurada oluyor. Şu alt kısma hiçbir şey temas etmiyor. İçi boş. Yani şuraya araya bir tane pul attık. Pulu da alttan güzelce buna izole ettik. Yalıtımını yaptık. Hiçbir şekilde dışarı duman kaçağı vermiyor. Testlerini yaptık. Ee, onu oraya nasıl kaynattın, yaptın dersen, varsa tecrübeli e, şeyiniz, kaynakçınız, bakır kaynağına yapabilirsiniz, bakır pulla. Yoksa e, Sunfix macunlar var. Kesinlikle ve kesinlikle ısıya dört yüz beş yüz santigrat derece ısıya dayanıklı. Hatta e, sekiz yüz santigrat, bin santigrat dereceye kadar dayanabiliyor bu Sunfix macunlar. Onlarla pulun üstünü güzelce kapatabilirsiniz. Yani ısıya dayanıklı yalıtım malzemesinde e, istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Yalıtımını yapıp yanma odasını hazırlayabilirsiniz. Zaten e, elinize bir tane kızdırma bujisi aldığında tüm detayları istediğiniz şekilde yani yapabileceğinizi göreceksiniz, nasıl bir şekilde yapıldığını. E, isteyen arkadaşlar olursa yap, yapacağım, e, yapmak istediğim, ben bunu yapmak istiyorum diyen arkadaşlar olursa şu kısmın e, şeyini, içinin yapısını çizip deftere çizip, çizecektim de açıkçası zor geldi. E, çizip yapacak arkadaşa gönderebiliriz. E, hiçbir sıkıntı yok. Tüm arkadaşlar yeter ki e, şu soyguncu denilen, yani çok düşük maliyetlere, yani normal her şeyini şunun sıfırdan yapmaya kalksan, yapmaya kalksan size beş yüz T L maliyeti geçmez bir iş usta. Yani şöyle anlatayım. yetmiş beş lira. Bu vana satı sıfır, sıfırı yüz kırk beş lira. Bakır boru emin olun altmış liradan yukarı çıkmaz fiyatı totali. Ee, şu demir <laughs> on lira bile değil. Çaydanlık sapı çaydanlıkçılarda satılıyor. Sıfırı yirmi beş lira. Toggle switch tanesi on iki buçuk lira. Bir de kablo. Yaptı mı size iki yüz elli lira. beş yüzde bin lirada işçilik alsın arkadaş. Yapar bin iki yüz elli lira. Ama yazılan fiyat iki bin beş yüz ve üzeri. O yüzden arkadaşlar, yani böyle basit işler için, basit cihazlar için paranızı kaptırmayın. E, paranızı bu e, tüccarlara, bu kaçakçılara kaptırmayın diyorum. Kendiniz yapın.
Kendiniz yapamıyorsanız sanayide arkadaşlarınız muhakkak vardır. Yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok ucuz maliyetlere mal edebiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim uzaktan. Tamamen görüntüsü bu. Çok da e, güzel bir alet oldu. Çok kullanışlı bir alet. E, kovanın içine sokuyorsunuz. Senede bir defa zaten oksalik asit buharlaştırması yapmanız yetiyor. E, yani özellikle de şöyle söyleyeyim. E, bu işi Ruslar ve Ukraynalılar çok güzel yapıyor. Hiçbir yere para harcamadan bütün her şeylerini kendileri yapmaya çalışıyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda çalışmasını görmek isteyen arkadaşlar olacak. Videonun sonunda ısındığı şekilde e, ısındığı şekilde duman atarken yalnız çok fazla duman göremeyeceksiniz. Niye? <laughs> Onu da söyleyeyim, kafanıza takılmasın. Dumanı çok güzel çıkartıyor. Ben aklıma bitmeye yakın, yani oksalik asitin bitmeye yakın e, zamanda çekmek geldi videoya. Sonuna da videonun çalışmasını ekleyeceğim. E, izlersiniz. Beğenen arkadaşlar varsa e, yapabilir. Yardımcı olurum. Ölçü, e, boyut, tamamen ölçü boyutları zaten ben kendi kullanımıma göre, kendi rahatlığıma göre, kendi e, çalışma şeklime göre, kol ayarıma göre her şeyi ona göre planladım, yaptım. E, daha yeni fikirlerle tekrar aranızda olacağım. Şimdi çalışma videosunu izleyelim arkadaşlar.